ICT Media TV'den herkese merhaba. Yine bir Bilişim Güncesi programıyla sizlerle beraberiz. Bugün Doçent Doktor Yenal Arslan ile birlikte Türkiye ve dünya gündemindeki bilişim alanındaki gelişmeleri konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Beyzanur.
Türkiye gündemiyle başlayalım isterseniz.
Başlayabiliriz. Benim her hafta partnerim değişiyor. Bu hafta sensin. Yani iki haftada bir öyle diyeyim her programda. Umarım uzun soluklu olur Beyzanur.
Umarım hocam.
Sene sonuna kadar. Bilişim Güncesi'nin bu sene 3.
İnşallah.
ya da 4. yılı olabilir. Daha önce Dijital Dönüşüm diye programın adıydı.
Hı hı.
Sonra Bilişim Güncesi'ne çevirdik. Bu hafta evet bu geçtiğimiz programdan bu yana ne gibi güncel gelişmeler oldu Türkiye'de? KVKK'dan bir haber geldi. 2021 yılında yaşanan bir veri sızıntısıyla alakalı Twitch'e KVKK ceza kesti. 1.2 milyon TL, zaten üst sınır 2 milyon TL, üst sınırdan ceza kesildi Twitch'e. Yaklaşık 35 bin kişinin verisi çalınmıştı.
Hı hı.
Bu haber vatandaşın verisinin korunması anlamında KVKK'nın olaya müdahale etmesi anlamında çok önemliydi. Devamını bekliyoruz. Hani ceza kesmek iyi bir şey değil ama devlet otoritesinin vatandaşın verisini doğru şekilde korumayan şirketlere ceza kesmesi vatandaşı koruyan bir davranış. O yüzden devamını bekliyoruz. Belki o üst sınırda, üst limitte bazı güncellemeler yapılması gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar olduğunu biliyorum. Bununla ilgili de güncelleme yapılarak daha yüksek cezalar kesilmeli. Öte yandan tabii kamu kurumları da bu güvenlik açıkları nedeniyle veri sızdırdığı oluyor. Bununla ilgili kamuoyunda da kamuoyunu meşgul eden şeyler de var. Şimdi kurum ya da bir şey ismi vermeyeyim ama bunlarla ilgili de KVKK'nın aksiyon almasını da bekleriz. Bunu da söylemek lazım. Yani kamu kurumlarına kanun gereği ceza kesemiyor ama kamu kurumlarının ilgili yöneticileri ya da o sorumlularıyla alakalı resen bir soruşturma açılmasını isteyebiliyor. Bununla ilgili yetkisi var. Dolayısıyla sadece özel sektör değil, kamu kurumlarının da bu konuda veriler, vatandaşın verilerini koruma konusunda azami hassasiyet göstermesi lazım. Tabii son zamanlarda özellikle Dijital Dönüşüm Ofisi rehberiyle alakalı çok güzel çalışmalar var. Rehber çok önemli bir mevzuat oldu. Bilgi ve iletişim güvenliğiyle alakalı bir rehber ve bütün kamu kurumları uymaktan zorunlu, sorumlu ve bu güven şeyleri, denetim sonuçlarını da Cumhurbaşkanlığına iletmekle sorumlular. Yine öte yandan geçen hafta Devlet Denetleme Kurulu'nun bir mevzuatı çıktı. Denetimi en yukarıda Devlet Denetleme Kurulu eliyle bütün denetim yapan birimlerin denetim sonuçlarını yükleyeceği bir altyapıya geçileceği söylendi. Bu da devletin denetim anlamında vatandaş memnuniyetini daha yukarılara taşıması anlamında güzel bir gelişme oldu. Tabii burada şöyle de bir durum var. Ya mevzuat ortaya konuyor ama arkasındaki uygulama da çok önemli. Uygulamaların süratle ilgili işte yönetmeliklerle şekillendirilip yapılmasını bekliyoruz. İkinci haber TOBB'dan geldi. TOBB Üniversitemizin güzide bir üniversitemiz Ankara'da. Ben de çok beğeniyorum üniversiteyi. Tabii Odalar ve Borsa Birliği arkasında maddi olarak ve manevi olarak da desteklediği bir üniversitemiz. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarını ortaya çıkardılar. QuanT. Adı da ne güzel. QuanT.
Evet.
Çünkü yani kuantum QuanT diye çevirmişler ve T Türkiye'yi de ifade edebilir. Metaforunu bilmiyorum.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Evet, metaforunu bilmiyorum ama bu biliyorsun klasik bilgisayarlardan farklı kuantum bilgisayarlar dünyada deneysel olarak Amerika'da ve Çin'de özellikle üretiliyor, testleri yapılıyor.
Evet.
Yani production ortamına alınmadığı haberine ulaşamadım ben ama mutlaka gizli de olsa production ortamında çalışılıyordur. Alameti farikası ne? Bizim geleneksel bilgisayarlarla yaptığımız şeyleri çok çok daha hızlı yapabiliyor. Özellikle şifreleme dünyasında paradigma değişimlerine neden oluyor. Çünkü normalde bizim şu anda bildiğimiz şifrelemeler diyelim ki 256 bitlik işte asenkron şifrelemeleri düşünelim. Şu andaki güncel bilgisayarlarımızda kırılamayan bir noktada, yani 100 yıl çalışan bir PC, senin elindeki laptop bu şifreyi 100 yılda kırabilir. O da bizim için sonsuz demek şu anda. Fakat kuantum bilgisayarlarıyla bu bir şifreler 5-10 dakika gibi çok kısa sürelerde kırılabileceği söyleniyor. Bu durumda şifreleme algoritmalarını post kuantuma göre, yani kuantum sonrasına göre güncellememiz gerekiyor. Şöyle düşün, hatta şöyle haberler de var. Şu anda kırılamayan birçok verinin o büyük şirketler ve büyük ülkeler tarafından saklandığı. Yani şöyle düşünelim, Dışişleri Bakanlığımız diyelim ki 256 bitlik bir şifrelemeyle diyelim ki Paris Büyükelçiliği ile Ankara Dışişleri konuşuyor. Arada 256 bitlik bir şifreleme var. İşte bu hattı sniff edenler, yani şifreyi kıramasalar bile O datayı store ediyorlar ve bir vadede o konuşmaları kırabilecekler. Bunu söyleyebiliriz. O yüzden de TOBB Üniversitesi'nin ortaya koyduğu bu girişim memleket adına çok çok önemli bir çalışma olmuş. Bir diğeri yine bu Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir haber geldi. Güzel haberler var. Şimdi her hafta güzel haber vermeyeceğiz tabii. Güzel haberler de kötü haberler de oluyor.
Evet hocam, bu hafta güzel yere denk geldi.
Birazdan akışta kötü de var.
<laughs>
Onu da söyleyeceğiz. Tabii bu bizim programa müdavimleri, programı izleyenler iyi bilir. İyiye iyi, kötüye kötü deriz her zaman. Yani yanlışa yanlış demesi. ICT Medya'nın genel yayın felsefesi de böyledir yıllardır. Yani bir yanlışlık varsa bize göre ya da sektöre göre bunu ifade etmekten de çekinmeyiz. Hava trafiği milli irade yazılımıyla kontrol edilecek haberi vardı. Bizim ICT Medya'da da gördüğü o haberi. Devlet Hava Meydanları işletmesinin geliştirdiği bir yazılımla artık hava meydanlarında İstanbul Atatürk Havalimanı ve Çukurova Havalimanı'nda başlanmış. İnteraktif radar analizi ve data ekranları bu irade yazılımıyla ortaya konacak, yönetilecek. Bu da özellikle havacılıkta kritik sistemlerde dışa bağımlılığımızı azaltacak bir yazılım, bir çalışma. Ha diyor bana bunlarla gel diyorlar ya, ben de diyorum ki ya bana bunlarla gelin. Bu da güzel bir haber oldu. Kötü bir haber bunun devamında. Gümrüksüz alışveriş limiti kargo dahil 30 euroya düşürüldü.
Evet.
Şimdi bazen bu kararları ben Temu için aldıklarını tahmin ediyorum. Çünkü bir ortalığı bir dağıttı Temu.
Temu ve Shein.
Ve gerçekten çok uygun fiyatlarla uygun ürünler sundular. Burada vatandaşın da haklı yönü var. Yani enflasyonist ortamda Türkiye içinde inanılmaz bir artış oldu biliyorsunuz. Her ne kadar resmi enflasyonla hissedilen, yaşanan enflasyon arasında gap de var. Hani bu tartışmalarda biliyoruz. Farklı enflasyon ölçüm metotları var. Dolayısıyla aldığınız maaşla edinebildiğiniz değerler arasındaki o fiyat farkı oluştuğunda da Çin tabii ki devlet destekli bir şekilde, arkasında başka şeyler de olabilir. Bunu bilmiyoruz ama günün sonunda çok uygun fiyatlı ürünleri Türkiye'ye getirebildik. Burada ilk önce bir limit konuldu. İşte sonra alışveriş limiti işte 100 euroydu yanlış hatırlamıyorum. Sonra tekrar şu anda 30 euroya düşürüldü. Şeyde kargoda dahil. Bunun evet mali yönden bir şey olabilir. Yani bir değerlendirmesi olabilir. Türkiye'deki iş piyasası açısından bir değerlendirmesi olabilir ama Ben bu kararın bütün taraflarla bir araya gelinerek alındığını düşünmüyorum. Yani burada şöyle düşünün. Yani bütün her dünya artık global bir köyse verimliliği daha üst seviyeye çıkaracaksak bir malı daha ucuz buluyorsak oradan alacağız. Evet, stratejik ürünleri almayacağız, kendimiz üreteceğiz. Daha pahalı bile olsa bunu anlarım. Ama bazı şeyleri de gidip de hani illa yerlisini alacağım demek de ne kadar yerlilik, millilik anlamına göre buna da bakmamız lazım. Çünkü siz alıp satıyorsanız dünyaya, mesela burada ara malı alanlar var. Değil mi? Alıyor, oradan bir mal alıyor, birleştiriyor. Şimdi 10 doları oradan alıyor. 2500 dolara belki adam yurt dışına satıyor bunu. Ne oldu? İhracatı engellemiş olduk. Bakın fayda maliyet analizinin ben yeterince iyi yapılmadığını düşünüyorum burada. Kimler dışarıdan, yurt dışından alıyor? Niçin alıyorlar? Bunlar analiz edilmeli. Bu rakam uygun mu? 30 euro. Yani 30 euro bana çok mantıklı gelmiyor. Çok düşük geliyor. Orada bir sıkıntı var. Amazon'daki birçok firma Türkiye'ye dağıtımı kesti.
Evet.
Temu hala işte kargoyu bedava yaparak falan bunu işte 1000 liralık bir limitte en fazla 5 siparişte falan bir tutmaya çalışıyor. Ama bir yandan da rekabeti de öldürmüş de oluyoruz Türkiye içerisinde. Yani yurt dışından daha uyguna getirebilir mi ortadan kaldırdığında o zaman yurt içindeki adam rekabet etmeden daha yüksek fiyatta, daha yüksek kazançlarla mal satıyor. Ya bunu regüle edeceğiz. Yani ya bunu denetleyebileceğiz ki serbest piyasada bu da mümkün değil. Dolayısıyla kaş yapalım derken göz çıkarma derler ya. Yani bir ona doğru gelmiş gibi, bu da eleştireceğim konulardan biri. Yine güzel haberlerden biri 2023 yılı hizmet ihracatı şampiyonları töreni yapıldı. Ticaret Bakanımızın Ömer Bolat'ın katılımıyla gerçekleşti ve ödülleri o verdi. Bizi ilgilendiren tarafı yazılım ve bilişim hizmet kategorisinde en fazla ihracat yapan şirketlerde ödüllendirildi. Hizmet ihracatlarının içine girdiğinden dolayı. Onları da tebrik ediyoruz. Buradan söylemede beis yok. VL Media birinci, Etia ikinci ve Orion Innovation üçüncü oldu. Onları da memleket adına tebrik ederiz. Her zaman memleketin taşın üstüne taş koyanın başımız üstünde yeri var. <clears throat> Maliyeden güzel bir haber geldi. Bana göre güzel, belki şirketler için kötü olabilir. Artık 1 Ocak'tan itibaren bilanço esasına göre defter tutan tüm mükellefler e-deftere geçiyor olacak. Bu da mali dijitalleşmenin çok çok önemli bir ayağı. 1,5 milyondan fazla şirketin bundan etkileneceğini, 1,5 milyondan fazla şirketin dijitale geçeceğini düşünüyoruz bununla beraber. Ve önemli bir milestone maliyemiz açısından. Nakitsiz ekonomi denen bir dünya var. Yavaştan belki Türkiye'de ona hazırlanıyor. Her şey dijital oldu. Yaklaşık 10 yıllık e-belge sürecinde çok önemli bir milestone bu.
Artık son kalan mali unsurlar da dijitale doğru taşınıyor diyebiliriz. Tabi burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Mali mühür zorunlu hale geldiğinden dolayı mali mühür ve elektronik imza ile birlikte entegre oluyor. Dolayısıyla burada bir yoğunluk var. Şirketlerin 31 Aralık'tan önce bu mali mühürü edinmesi sadece kamu SM'ye veriyor mevzuat gereği. Bunu süratle temin etmelerini öneriyorum. Çünkü 1,5 milyon mükellefe düşündüğümüzde bu bir zaman alacaktır. Dolayısıyla 1 Ocak'ta bunu tedarik edemezlerse fatura kesemezler. Orada işler aksayabilir. Türkiye'den haberler böyleydi Beyzanur.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Dünya gündemindeki gelişmeler nelerdi? Ondan bahsedelim isterseniz.
Evet, dünya dönüyor biliyorsun. <laughs> Ve hızla dönüyor.
Evet.
İngiltere'de şeyle ilgili bizim şöyle bilişim güncesinde her hafta, yani her yayında Elon Musk'tan bahsederiz. Bu bir şey herhalde, ritüel oldu.
Evet.
O da kendinden konuşturuyor yani, seviyor da.
Kendini konuşturmayı seviyor. <laughs>
İngiltere'de The Guardian gazetesi X'ten çıktığını duyurdu 13 Kasım itibariyle. Devamında İngiltere'nin bir başka kurumu Dijital Nefretle Mücadele Merkezi çıktı. Almanya'da Hamburg'daki futbol kulübü St. Pauli çıktı. Sonra Avusturya Hava Yolları çıktığını duyurdu. Buna alternatifler X'ten ayrılan bir grubun kurduğu alternatif bir sosyal medya da var. Jack Dorsey yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Çanlar X için çalıyor mu onu bilmiyorum ama özellikle ırkçılık ve komplo teorisi gibi rahatsız edici içerikler, manipülasyona yönelik içerikler bu çıkışın nedeni oluyor. Bakalım nereye evrilecek? Şimdi şöyle de bir hashtagle Exodus diye bir hashtag var. Biliyorsun Exodus göç, büyük göç demek. İşte Xodus diye bir hashtagle bunu da yani Twitter'da da dönmeye başladı.
Hı hı.
Bakalım nereye evrilecek? Başka alternatiflere yönelecek mi? Göreceğiz. X'te böyle bir gelişme var. Yine Çin'de başka bir haber vardı. Bir robot 12 robotu kaçırdı. Yani biraz absürt, biraz medyatik bir şey.
Evet.
Gerçekten böyle bir şey olabilir mi derken işte ilgili şirket açıklama yaptı. <clears throat> Yani o geliştirdiğimiz kaçıran robot da bizim robotumuz. Biz o 12 robotu ikna etme görevi verdik ona. O da pekala görevi tamamladı falan gibi bir açıklama yapıldı. Fakat burada Türkiye'de de benim çok sevdiğim Akınsoft, Akın Robotics var, belki bilirsin. Akın Robotics, Özgür Akın benim üniversiteden sınıf arkadaşım. Sevgili Özgür'e buradan da selam söylüyorum.
Özgür'ün robotlarda da böyle bir şey hastalanmıştı robot, hatırlıyorum. Böyle bir, tabii o biraz medyatik bir şey, tabii reklam amaçlı bir şey. Bu arada yani Akın Robotics'i de gururla izliyoruz çalışmalarını, başarılarını. Öyle bir şey haber çıkmıştı. İşte yemek dağıtan robotlar zaten vardı ama bir yerde bir şey yaptılar, metafor bir şey yaptılar. İşte hastalandı. Diğer robotlar onu ziyarete gitti, hasta robotu. O da şöyle oldu.
Görmüştüm, evet.
Sahnede oynarken düştü o robot. Yani şimdi sahnede Erik Dalı oynuyordu galiba robot.
Hı hı.
Ondan sonra sahneyi tabii tam köşesine geldi, düştü. Ondan sonra da hastaneye işte bir senaryoyla hastaneye kaldırılmış. İşte diğerler onu ziyaret etmiş gibi bir mizansen yapmışlardı. Çok ilgi çekti, reklamı da oldu. Ben böyle bir reklam olduğuna inanıyorum. Ama ne olursa olsun robotların geldi, Elon Musk'ın da yine konuşuyoruz ya, onların da ürettiği bir robot var biliyorsunuz. Robot dünyası artık klasik işte. Sadece bunu şey gibi düşünmeyelim. Fiziksel robotlar için düşünmeyelim. Yazılımda da Robotic Process Automation dediğimiz, RPA dediğimiz altyapılar var. Ve aslında bir dijital dönüşüm de bu demek. Yani bütün manuel prosesleri dijitalleştiğimiz ortamlar. Hatta mesela Generative AI'yı da buna katabiliriz. Generative AI de aslında bizim manuel olarak sağdan soldan araştırıp bulduğumuz verileri bize otomatik olarak üreten sistemler olduğunu düşünürsek, insanlık hiç olmadığı kadar <clears throat> gelişiyor bu son zamanlarda. Yani şöyle diyelim, eskiden bir şeyi üretmek için büyük bir çaba gerekiyordu. Bir şeyi öğrenmek için bir sürü kütüphane dolaşmak gerekiyordu. Ve bunu nesilden nesile aktarmak için kitaplar yazmak gerekiyordu. Aktarmak gerekiyordu, okullar kurmak gerekiyordu. Mesela Cumhuriyet'in kuruluşunda 10 yılda 10 milyon genç yarattık her yaştan diyor, değil mi Nutuk'ta? Şimdi bu çok önemli. Bu eğitim sayesinde oluyor. Fakat günümüzde bunun için ne yaptı Cumhuriyet, Genç Cumhuriyet? Bütün köylere okullar açtı, okuryazarlık kursları açtı. Kütüphaneler kurdu, gezici kütüphaneler yaptı. Fakat geldiğimiz çağda öğrenmek çok daha kolay. Yani Çin'de üretilen bir veriyi elde etmek, Amerika'da, yani bu askeri sır değilse, akademik çalışmaların hepsini artık biz internet sayesinde ulaşabiliyoruz. Generative AI'ler sayesinde yorum yaptırabiliyoruz. Ve rutin olarak yapacağımız o kas gücü gerektiren işleri fiziksel robotlara yaptırabiliyoruz. Yani bir şeyi oradan al buraya koy. Şimdi artık kargo şirketlerinin Amerika'da birçok yerde otomatik robotlar tarafından kargolar ayrılıyor, gönderiliyor.
Evet, gördüm.
Ve insanlık daha çok düşünmeye odaklı.
Daha çok düşünmeye daha çok zaman ayırıyor. Rutin işleri başkalarına verdiği için, yani başka argümanlar yaptığı için ve hiç olmadığı kadar produktif, üretken bir noktaya geldik. Burada bir tane sorun var. Benim gördüğüm sahada öğrencilerimi de izlediğimde odaklanma sorunu var. Yani çünkü sosyal medya ile beraber dikkat dağıtıyor birçok şey.
Çok fazla var.
Dikkatimiz dağıldığı için de odaklanamıyoruz. Yine bununla alakalı başka bir haber daha var. Onu da birleştireyim yine bu konuyla. Avustralya Monash Üniversitesi de yüksek hızlı internetin şişmanlattığını, obeziteye neden olduğunu şey yapmış. Aslında birbiriyle bağlantılı bu. Hani robotlar, internetin gelişimi ve kas gücü gerektiren işlerin artık işte robotlar, makineler tarafından yapıldığı bir ortamda elbette ki yüksek hızlı internet nesnelerin internetinin temeli.
Evet.
Yani biz Türkiye'nin bazı alanlarda ileri gitmesi için bütün programlarda bas bas bağırıyoruz. Diyoruz ki fiber internet altyapısı gelişmeli. İşte mobil internet altyapısı gelişmeli. Bugün Türkiye'de fiber internet altyapısı dünyada yüzlerin altında yani. Ötekinde de mobil internette de 50-60'larda. Bize göre kabul edilemez. Yani bilişim dünyasında işinde olan ve Türkiye'nin iyiliğini isteyen insanlar için kabul edilemez bir oran. Bu oranın artması lazım ki niye? Ya artık arabalar birbirleriyle konuşuyor, değil mi? Arabalar, akıllı arabalar, akıllı şehirler, akıllı ev. Yani her şey akıllıysa nasıl iletişim kuracak? Yüksek hızlı internetle, bandwidth'le. Şimdi bunun geride kaldığı bir ülkenin çağımız dünyasında ilerleme şansı yok. İnternet çok kötü ama harika bir eğitim seviyesi var. Mümkün değil. İnternet çok kötü ama çok iyi askeriyesi var. Mümkün değil. İnternet çok kötü ama Nobel ödülleri var. Mümkün değil. Yani internet artık gelişmenin ana girdisi. Bunu söylememiz lazım. Şimdi böyle bir ortamda elbette şimdi her şey otomatik olunca oturarak daha çok hani çalışıyoruz hepimiz. Online çalışıyoruz. Remote çalışmalar var. Remote çalışmanın temeli de yüksek hızlı internet. Yani internet hızlı olacak ki oturduğum yerden çalışabileyim. Oturduğum yerden uzaktan ameliyat yapabileyim doktorlar için. İnternet hızlıysa, değilse yapamaz. Şimdi dolayısıyla oturduğumuz yerde çalıştığımız için bir de sosyal medya gibi bizim zamanımızı alan, dedik ya, yani odaklanmak temel sorunlardan biri. Şimdi bunlar da oturarak yapıldığından dolayı obezitenin artması doğal. Hatta şöyle de bir şey var. Enerji tüketimiyle obezite gelişmişliğin de göstergesi. Yani bugün Amerika'nın obezite seviyesi daha fazladır. Neden? Daha gelişmiş olduğu için. Yani buralara bağlanabilir. Ama yani obezite yapıyormuş da biz interneti geliştirmeyelim, hızlandırmayalım diye bir dünya yok yani. Onu da kabul etmiyoruz. <laughs> Biz obeziteye razıyız falan diyorum. Şimdi burada tabii giyilebilir sağlık ürünleri de var. Bu da yüksek hızlı internette. Yani işte akıllı telefonlar var. Sizin saatler var. Nabzınızı ölçüyor, ateşinizi ölçüyor, değil mi? Kan basınç, şekerinizi ölçüyor. Dolayısıyla insan yaşamı da bu sayede uzuyor. Hani aynı zamanda sağlık bilişimi de ilerliyor. Bugün yani şeylerden, röntgenlerden, MR cihazlarından, işte kanser teşhisi falan bundan birçoğu artık yapay zeka ile yapılabiliyor. Dolayısıyla insan gözüyle gözden kaçan şeyler ya da insan gözüyle zaman alan. Yani şöyle düşünün, Türkiye'nin mesela önleyici sağlık denen konseptiyle birçok yerde tarama testleri yapıyor. Diyelim ki meme kanseri. Şimdi bu meme kanserinin 6 haftalık, işte bilemedim işte 3 aylık, 6 aylık bir kuluçka dönemi var. Yani ondan sonra seviye 4'e geldi mi yandın yani. Ondan sonra çok şansın kalmıyor. Şimdi bütün vatandaşların, bütün kadınların bir doktor ya da doktorlar tarafından taranma şansı yok. İlk önce randevu alıyorsunuz ya da gidiyorsunuz. Bu röntgeni çekiyor. Bu röntgenin cevabı işte bir ay sonra geliyor. 6 ay sonra, 6 hafta sonra geliyor ki bu da birkaç evrenin ilerlemesi anlamına geliyor. Ama yapay zeka sayesinde bunlar çok hızlı teşhis yapılabiliyor. Yani şuraya geleceğim. Bunun anahtarı da yüksek hız bandwidth. Niye? Çünkü bir MR'ın boyutu 1 gigabit'e kadar, gigabyte'a kadar gelebiliyor. Bunu nasıl karşı tarafa aktaracaksın? Yapay zeka bunu nasıl analiz edecek? Bunlar da hepsi yüksek bandwidth ile alakalı. Yani ez cümle şunu söyleyeyim. <clears throat> Evet. Yani böyle güzel bir haber. Yani yüksek hızlı internet obeziteye neden olabilir. Ama bir akademisyenler de bunun için çalışıyor. Bir grup akademisyen de bunu nasıl engelleyebiliriz? Bunun sayesinde, internet sayesinde insanlar daha sağlıklı nasıl yaşayabilir, değil mi? Birçok mobil uygulama falan da var bunlarla ilgili. Bunun çalışmalarını yapıyor. Bakalım ne olacak? Dünya nereye gidecek? Dediğim gibi evrimsel bazı şeyler de var. Yani sürekli düşünen insanın mesela daha çok beyni gelişir, değil mi?
Evet.
Evet, belki obezite daha fazla artabilir. Ama kas gücü dediğimiz şey avcı toplayıcı genlerimizden geliyor. Yani avcı toplayıcı genlerimiz ne diyor bize? Git yakala diyor, değil mi? Git yakala diyor. Bilinçaltımız bunu diyor. Genetiğimiz bunu söylüyor bize. Şimdi kas onun için var. Bilgisayar kullanmak için o kasların gelişmesine gerek yok. İşte zaman içerisinde, çünkü onu robotlar yapıyor artık.
Şimdi zaman içinde nereye evrilecek hepimiz göreceğiz. Bakalım. Bir diğer haberde Amazon Temu'ya rakip bir ürün çıkardı. Haul ürünün adı. Yani bir mobile application. Vadide çok net olabildiğince ucuz ürünler sunabilmek. Tabi bu kaliteyi de biraz düşürür ama bakalım görelim. Rekabet her zaman iyidir. Bir son haberde Microsoft'tan geldi dünyada. Teams var. Microsoft birçok sektördeki arkadaşımız zaten Microsoft Teams'e vakıftır. Teams'in içerisinde artık birçok dilde simultane çeviri var. Anlık çeviri var. Eş zamanlı. Yani işte Çince çok önemli. Çünkü 1 milyar üzerinde Çinli var biliyorsunuz. Çince, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Japonca, Korece, Portekizce ve İspanyolca kendi aralarında, birbirleri arasında anlık çeviri yapabiliyor. Bu ne demek? Yani sizin takım arkadaşlarınız, diyelim sen yazılım mühendisisin, takım arkadaşın biri Çin'den, biri Amerika'dan, biri İspanya'dan olabilir. Ama aynı dili konuşuyormuş gibi anlaşabileceksiniz. Hani bu paradigma şeyi de azaltıyor biliyor musun? Eskiden İngilizce, İngiliz dili ve edebiyatı, İngilizce öğretmenliği bölümlerin puanları daha yüksekti. Artık yavaş yavaş düşüyor. Niye? Çünkü artık sistemler otomatik olarak bize bu çeviri imkanını sağlıyor. Yani şimdi ana dili farklı olan insanların bu uygulama sayesinde gidip de Portekizce öğrenmesine gerek kalmayacak. Belki İngilizce must olarak belli bir bütün dünya tarafından konuşulan bir dünya dili haline gelecek, geliyor ama diğer diller için bu söz konusu değil. Ha, kültürel anlamda iyi olmaya da bilir. Yani bu zenginliktir. Dil zenginlik demektir. Ve bir milleti millet yapan temel dinamiklerden biri işte dildir. Ama bu yeni paradigmalar bunların da önemini azaltıyor. Bunları da bakıp göreceğiz, bekleyip göreceğiz. Dünyadan haberler böyleydi Beyza.
Teşekkür ederiz hocam. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Doçent Doktor Yenal Arslan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, esen kalın. Bir sonraki programda görüşelim.